Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. En son Cennetteki Savaş'la ilgili bir video çekmiştim. Şimdi e, Necronların Yükselişi adındaki yeni bir bölüme geçtik. Warhammer kırk K Öğreniyoruz serimizin yeni videosu. Ee, sanırım altıncı video oldu. Başlayalım. Şimdi Necrontyr ırkı sayısız yıldır evrenin en ölümcül şartlarına maruz kalan bir ırktı. Kısa ve hastalık dolu yaşamları onları ölümsüzlük arayışına sürüklemişti. İşte tam bu noktada yıldızların doğuşundan beri var olan enerjiden oluşmuş varlıklar olan C'tan, Necrontyr halkına çözüm olarak görünmüştü. Ancak bu çözüm aslında bir tuzaktan ibaretti. Bunu daha önceki iki videomuzda da bahsettik bundan. C'tan Necrontyr'a iki büyük vaat sunmuştu. Sonsuz yaşam ve güçlü, sağlam bir beden. E, bu Necrontyr'in hayallerini gerçekleştirmek için aradığı fırsattı. C'tan'ın önerisiyle Necrontyr'lar biyotransfer adını verdikleri korkunç bir sürece girdiler. Bu süreçte halk büyük biyofabrikaların içine yürüdü. Orada ne tür lanetli prosedürler uygulandı bilinmez ama sonuç ortadaydı. Fiziksel bedenleri lay metal olan nekrodermis ile değiştirildi, ruhları ise C'tan tarafından yutuldu. Necrontyr'lerin lideri Silent King, Sessiz Kral Szarekh, biyotransfer sürecinden çıktığında gerçeği gördü. C'tan tüm halkını ölümsüz yapmış ama aynı zamanda onların ruhlarını çalmıştı. O anda Szarekh ölümsüz bedeninin ruhsuz bir boşluk olduğunu fark etti. Artık Necrontyr diye bir şey kalmamıştı. Onların yerini ölümsüz mekanik savaşçılar olan Necronlar almıştı. Bu dönüşümle birlikte Necronlar muazzam bir güç kazandılar. Yaşlanmak, hastalanmak, hatta radyasyondan etkilenmek onlar için bir anlam ifade etmiyordu. En zayıf Necron bile artık ölümsüzdü. Ayrıca biyotransferans sürecinde beyinlerine yerleştirilen komut protokolleri sayesinde tüm Necronlar Silent King'in mutlak kontrolü altına girmişti. Bu Necrontyr'in bir zamanlar çektiği iç savaşları ve karmaşayı sonlandırdı. Ancak Szarekh, yani Sessiz Kral Szarekh, halkına bu korkunç kaderi yaşatmış olmanın yüküyle baş başaydı, eziliyordu. Yüksek soylular ve güçlü savaşçılar süreçten kısmen bilinçlerini koruyarak çıkmışlardı. Ancak onlar bile eskiden oldukları kişilerin sadece birer gölgesiydiler. Çoğu Necron içinse bu dönüşüm sorun değildi. Ölümsüzlük ve güçlü bedenler onlara yeterliydi. Öte yandan C'tan bu süreçten büyük kazanç sağladı. Tüm bir türün ruhlarını tüketen bu yıldız tanrıları evrendeki en güçlü varlıklardan birisi haline geldiler.
Artık fiziksel evrenin tartışmasız efendileriydiler ve Necron orduları onların emirleriyle galaksiyi kasıp kavurmaya hazırdı. Necronlar, C'tan'ın öncülüğünde eski düşmanları olan Old Ones'a karşı savaşa geri dönmüştü. Yaşlıların Warp üzerindeki hakimiyeti artık C'tan'ın fiziksel evrendeki üstünlüğüyle dengelenmişti. Zaten bu savaşları, iç savaşları falan önceki videoda söylemiştik. Galakside korkunç bir savaş başlamıştı. Necronların ölümsüz orduları yıldızlar boyunca ilerledikçe her şeyi yakıp yıkıyordu. Necrontyrler halkından geriye sadece tek bir şey kalmıştı. Diğer tüm canlı ırklara karşı duydukları derin nefret. Ve bu nefret mekanik bedenlerinde bile yaşamaya devam ediyordu. Artık Necronlar evrenin kaderini yeniden yazmak için ölümsüz savaşçılar olarak ilerliyorlardı. C'tan ve Necronlar güçlerini birleştirdiğinde aslında Old Ones için artık son yaklaşıyordu. Necrontyr'in yaşam enerjisiyle beslenen C'tan, akıl almaz güçlerini serbest bıraktılar. Gezegenler yakıldı, yıldızlar söndürüldü ve tüm yıldız sistemleri C'tan'ın gerçekliği bükme yetenekleriyle oluşturulan kara delikler tarafından yutuldular. Necron orduları yaşlıların yani Old Ones'ın en güçlü silahı olan Webway'e girmeyi başarmıştı ve bu zafer savaşın seyrini değiştirecekti. C'tan özellikle Yadrazat adlı Stargod yıldız tanrısı uzun süredir Webway'i fethetmeyi istiyordu. Bunun yolu ise Dolmen Gates, yani Dolmen kapılar denilen taş portallar aracılığıyla mümkün oldu. Bu kapılar Necronlara Old Ones'ın gizemli boyutuna girişini sağlamıştı. Ancak bu portallar doğası gereği kararsızdı. Webway kendi varlığını korumak için Dolmen kapılarını fark ettiğinde hızla kendini izole ediyordu. Bu nedenle Necronların bu karmaşık ve sürekli değişen yolları çabucak aşması gerekiyordu. Yoksa Webway'in kendisi onları yok edecekti. Bu dönemde Necronlar ve C'tan galaksiyi hakimiyetleri altına aldılar. Old Ones'ın son kaleleri kuşatılırken Necronlar direnişçilerin yaşam enerjilerini C'tan'a besin olarak sunuyordu. C'tan genç ırkların gözünde birer korku figürüne dönüşmüştü. Onlara hem tapmaya hem de dehşetler içinde onlar karşısında ezilmeye mahkumlardı. Fakat C'tan arasında beklenmedik bir şey oldu. Birbirlerine düşman kesildiler. Yaşam enerjisi açlıkları sınırsızdı ve bu açlık sonunda onları birbirlerine karşı savaşmaya itti. Eldari mitlerine göre onların Gülen tanrısı dışarıdaki ad verilen C'tan'ı kandırarak kardeşlerine saldırmasını sağladı. Bu çatışmalarda gezegenler yok oldu, yıldızlar söndü ve C'tan birbirini tüketene kadar savaş devam etti. Sonunda galakside sadece birkaç C'tan hayatta kaldı ve bu devasa varlıklar bile birbirleriyle kıyasıya mücadeleye giriştiler. Bu süreçte Old Ones hayatta kalmak için çaresizce yeni bir çözüm arayışına girmişti. Büyük bilimsel yeteneklerini kullanarak Warp'la daha güçlü bir bağ kurabilecek psişik savaşçı ırklar yarattılar. Eldari ataları, Krok, Rashan, Knip gibi birçok genç ırk bu dönemde ortaya çıktı. Bu türler Old Ones'ın son savunma hattıydı. Ancak C'tan ve Necronların galaksiyi yakıp yıkması Old Ones'ın planlarını tehlikeye atmaya devam etti. Bu devasa savaş sırasında milyonlarca yıldız sistemini yok eden Kızıl Hasatlar yavaşladı. Ama Necronların ve C'tan'ın getirdiği yıkım galaksideki yaşamı neredeyse tamamen tüketti. Sonuç olarak Old Ones zayıflarken Necron ve onların Stargod efendileri yani e, C'tanlar galaksiyi ele geçirdiler. Ancak C'tan'ın birbiriyle çatışması, savaşması ve Old Ones'ın son çırpınışları bu savaşın kaderini yavaş yavaş değiştiriyordu. Galaksinin genç türleri Old Ones'ın yarattığı bu psişik yetenekler sayesinde belki de Necronlara ve C'tan'a karşı yeni bir umut olabilirdi. Ee, en uzun videomuz oldu arkadaşlar. Ee, bu bayağı büyük bir savaş olduğu için ve video konusu Necronların ve C'tanların yükselişi olduğu için epey de akıcı oldu. Gayet güzel e, olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz. Bakalım Necronlarla C'tanların sonu ne olacak? Bu durum nereye kadar devam edecek? Kim kimin kafasına vuracak? Kim kimin e, savaşını kazanacak? Kim kimle olacak? Bilmiyorum. Hayırlısı olsun be ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.